Merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni bir edit map'i yaptım. Yani yeni dediğim, hayatımda ilk defa bir edit map'i yaptım. Yani çok da güzel değil. Yani çok bir şey beklemeyin. Kolay oldu. Çünkü bir günde falan yaptım. Kolay oldu, hiç uğraşamadım. Ama ilerleyen zamanlarda belki daha iyisini yapabilirim. O zaman ilk önce map'i göstereyim. Burada on beş saniye şeyimiz var. Burada hemen edit açıyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman böyle bir şeyler yapıyorsunuz işte. Bot koyamadım. Bunları böyle açıyorsunuz, bitiyor. Ama bot bulursam koyarım, nasıl yani nasıl koyulduğunu öğrenirsem koyarım. Lan.